Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir el ritim oyunu öğreneceğiz. Özellikle öğrencilerinizle, çocuklarınızla, hatta kendiniz yaparken çok çok eğleneceğiniz bir ritim oyunu. Sonunda da çok keyifli bir koreografi ve videonun en sonunda da sizi inanılmaz bir sürpriz bekliyor. Evet, ritmimiz nasıl? Yavaş yavaş tek tek anlatacağım. İlk önce yere vuruyorum. Alkış yapıyorum. Yere vuruyorum. Sağ elimle sol elimin üstüne vuruyorum ve parmak şıklatıyorum. Tekrar yapıyorum. Yer, alkış, yer, elimin üstü, parmak şıklat. Bir kere daha yapıyorum. Yer, alkış, yer, elimin üstü ve parmak şıklat. Bunu şimdi melodik yapıyorum. Tekrar yaptım. Evet. Sonrasında gelecek olan ritmimde bir tane ekleme yapacağım. O da en başında bir, iki, devam aynı parmak, ellerimi vurdum, yere vurdum, elimin üstüne vurdum ve parmak şıklattım. Bir kere daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şimdi melodik yapıyorum. Bir kere daha. Evet. Çok güzel. Şimdi göstereceğim ritim biraz karışık gelebilir ama merak etmeyin. Birlikte halledeceğiz. Evet. İki kere yere vurdum. Ellerimi vurdum. Yere vurdum. Avucumun içine vurdum, yere vurdum ve yanına vurdum. Bir kere daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, bir kere daha yapıyorum. Çok güzel. Bunun ardından gelecek olan ritmim en başında öğrendiğim ritim, yani evet, koreografimizin en başına da sekiz ölçülük ellerimizi yere vuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Haydi gelin şimdi birlikte birleştirelim. Harikasınız. Evet, şimdi de videomuzun sonunda bakalım birçok elle bu koreografimiz nasıl oluyormuş.